Selam.
Hello.
Ben Buddy. Ben sanal bir İngilizce öğretmeniyim ve çocuklara İngilizce konuşmayı öğretirim. Birlikte en çok kullanılan İngilizce kelimeleri çalışacağız. Bu rengin adı ne?
White.
Bu sayı kaç?
Sixteen.
Uçmanın İngilizcesini söylersen, bir kez de senin için uçarım.
Fly.
İkimiz beraber çizgi filmler izleyeceğiz ve sana onlarla ilgili sorular soracağım. Gel daha yakından bak. Burada çok garip bir şey oluyor. Şu yıldızlara baksana, çok güzel değiller mi? Burada kaç tane yıldız ve uzay nesnesi görüyorsun?
Sixteen.
Çok iyi, bravo.
High five.
Eğer bir kelimeyi bilemiyorsan, sorun yok. Ben sana yardım ederim. Karta tıkla veya şöyle de.
I don't know.
Dişlerimizle ne yaparız? Sparkles, senin yardımına ihtiyacımız var.
Brush my teeth. Brush my teeth. Brush my teeth.
Teeth.
İşte bu. Benden sana kuyruklu yıldız. Kelimelerin telaffuzunu birlikte çalışacağız. İngilizce'de kar nasıl denir?
Snow.
Çok iyisin. Şimdi uygulamayı indir de hemen bugün İngilizce konuşmaya başlayalım. Hadi çak.
Cool.